Merhaba Woman Life T V izleyenleri. Vücut bölgesinde en sık yapılan estetik operasyonları bugün estetik cerrah doçent doktor Tayfun Türkaslan'la konuşacağız. Merhaba Tayfun Bey.
Merhaba.
Vücut bölgesinde sıklıkla yapılan estetik uygulamalar nelerdir?
E, vücutta en sık yapılan operasyonları erkek ve e, kadın olarak ayırdığımız takdirde erkeklerde en sık olarak e, jinekomasti adını verdiğimiz meme bölgesinin büyümesi, e, burada tabii ki küçültme yapılıyor ve e, kilo problemlerine yönelik yapılan e, vücudu şekillendirme amaçlı liposuction işlemidir. Kadınlarda ise e, meme e, kendi içinde bayağı geniş bir alan. Burada büyütme, küçültme, sarkmaların gider, giderilmesi, e, küçük deformasyonların düzeltilmesi, simetrinin sağlanması gibi pek çok operasyon var. E, yine kadında karın germe dediğimiz e, bir abdominoplasti tıbbi ismi yapılan işlem. Yine kadınlarda bölgesel şekillendirme için kullanılan liposuction işlemlerini sıklıkla yapıyoruz.
Nasıl uygulanıyor?
Bunların e, yapılış şekilleri yine hastaya göre yapılıyor. E, meme büyütme kadınlarda sıklıkla e, yaptığımız operasyon. Ülkemizde de en çok yapılan operasyonlar arasında. E, genellikle silikon dediğimiz protezlerle yapılıyor bu operasyon. E, silikon protez e, iki şekilde kullanılır. E, ya kas altına ya da memenin süt bezlerinin arkasına konur. E, hastalarımız bize sıklıkla bir takım sorular sorar. E, silikonlar e, herhangi bir hastalığa neden olur mu? Süt vermemizi etkiler mi? Ve bu, biz bunları ne kadar süreyle kullanırız? E, silikonlar süt vermeye herhangi bir tesiri yoktur. E, eğer verecekseniz verirsiniz, vermeyecekseniz vermezsiniz. Yani süt bezleriyle ilişkisi değil, e, yoktur. E, öte taraftan herhangi bir hastalığa neden olur mu? E, olmadığını e, artık bilimsel olarak söyleyebiliyoruz. E, bunun yanı sıra e, silikonların e, son kullanım tarihi yok. E, vücutta herhangi bir e, yaşlanmanın aksi etkisi olmadığı müddetçe kullanılabilir. E, kadınlarda yine meme ile ilgili e, meme toparlama dediğimiz bir işlem sıklıkla yapıyoruz. E, burada yer çekiminin etkisinden dolayı emzirme ya da diğer faktörlerden, genetik faktörlerden dolayı memenin sarkması cerrahi olarak düzeltiliyor. Bu da ya e, yeniden bir silikon e, içeriye koyarak ya da fazlalıkların şekillendirilmesi e, e, tekniğiyle yapılıyor. E, bu operasyonlar, meme operasyonları genellikle iki saat civarı sürmekte. Hastalarımız operasyon sonrası özel bir sütyen kullanırlar. E, bu tıbbi özelliği olan bir e, sütyendir. E, bu sütyen dört altı hafta kadar kullanılıyor. Memenin tam oturması da yaklaşık e, sekiz on iki haftayı e, bulmaktadır. Dolayısıyla yaz sezonu öncesi, hani daha rahat kıyafetlerin giyildiği dönemlerin e, en azından bir iki ay öncesi bu tip işlemlerin tamamlanması gerekiyor diye düşünüyoruz. Öte taraftan e, kadınların yine doğum sonrası e, ve yaşla birlikte e, karın bölgelerinde oluşan sarkmalar, çatlaklar, bir takım deformasyonlar karın germe dediğimiz bir e, işlemle yapılıyor. E, bu operasyon meme operasyonu ile birlikte de kombine edilebilir. E, Amerika'da en sık yapılan operasyonlardan. E, ülkemizde de artık sıklığı gittikçe artıyor. E, karın germe operasyonu yaklaşık üç saat kadar sürüyor. E, ameliyat sonrası bir e, dört beş günlük bir nekahat dönemi var. E, daha sonra hastalarımız karın bölgesinin düzeldiğini, e, zayıfladığını, e, kıyafetleri rahatla, rahatlıkla giyebildiklerini e, hissediyorlar. Oldukça faydalı bir operasyon.
Tayfun Bey, yağ aldırma teknikleri nelerdir?
Örneğin lazer lipoliz diyoruz. E, çok küçük alanlar artık e, daha az travmatize edilerek, daha az zarar verilerek tedavi edilebiliyor. Ee, yine e, Vaser dediğimiz bir ultrasonik teknoloji var. Bununla da hastaları daha az morartarak, daha çabuk işbaşı e, süresini e, kısaltarak, daha çabuk işbaşı yapmalarını sağlayarak e, bu teknikleri kullanıyoruz. Liposuction şöyle bir yanlış bir e, bilgi var. Zayıflama için e, yapıldığı halk arasında kabul ediliyor. Aslında bu bir vücudun şekillendirilmesi operasyonu. Yani siz bu operasyondan sonra on beş yirmi kilo vermezsiniz. Zaten hesaplar volüm olarak yapılır, litre hesabı olarak yapılır, kilo hesabı yapılmaz. Ama operasyonun getirdiği motivasyon, enerji, rahatlama hastalarımızın hayatına da olumlu şekilde yansıyor. Takip ettiğimiz, uzun takip ettiğimiz dönemlerde hastaların çok rahat kilo verebildiğini, çok rahatladığını görebiliyoruz.
Bacak estetiği ile ilgili neler söyleyebiliriz?
Diğer bölgelerimiz için, özellikle alt vücut bölgeleri için son günlerde sıklıkla yaptığımız bacak estetiği olarak adlandırılan halk arasında operasyonlar var. Yurdumuzda bir takım sebeplerden dolayı beslenme bozuklukları, D vitamini eksikliği gibi sebeplerden, çocuk felci sekellerinden kalma bir takım alt bacakta sorunlar olabiliyor. Biz burada yine doğal bir madde olan silikondan faydalanıyoruz. E, Eğri olan kısımlara ya da e, o e, çarpık bacak diye adlandırılan ince bacak e, görünümünde silikon protezlerle kalınlaştırma, simetri e, ve şekil bozukluklarını düzeltebiliyoruz. E, bu bacak estetiği ülkemizde artan bir trend hakikaten. E, son derece fazla talep var. E, önümüzdeki yıllarda neredeyse meme estetiği kadar yapılacağını düşünüyoruz. E, bacak estetiği yaklaşık bir buçuk saatlik bir operasyon. E, lokal ya da genel anesteziyle yapılabilir. Hastaya tabii hissetmemesi açısından sakinleştiriciler veriliyor. E, operasyonun iyileşme süreci e, yaklaşık on gün kadar. Tabii hasta ertesi gün ayağı hafif zorlamadan kalkar, kendi ihtiyaçlarını karşılar. Aynen, tabii ki üçüncü, dördüncü günde de e, dışarıya çıkar. Ama bu süre zarfında özel bir sıkı çorap ya da bir elastik bandaj kullanıyoruz. Hastamızın da e, neredeyse üç ila dört santimlik bir topuklu terlik ya da e, pabuç giymesini öneriyoruz.
Topuklu ayakkabı niçin giyilmesi gerekiyor? Nasıl bir etkisi var?
Ayak kaslarındaki, bacak kaslarındaki gerilimi düşürmek, e, topuğu yükselterek e, bacak kaslarına binen yükü azaltmayı hedefliyoruz. E, tabii bacak estetiği deyince e, sadece protezle yapılan değil, o bölgedeki çıkıntıların liposuction yöntemiyle alınması, e, sarkan kısımların yeniden gerilmesi, e, bunlar da zaten hastanın durumuna göre e, yapılan işlemler.
Çok teşekkür ediyoruz Tayfun Bey. Woman Life T V izleyenler için gerçekten çok önemli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ediyorum.
Vücut estetiğinde en sık yapılan uygulamaları konuştuk estetik cerrah doçent doktor Tayfun Türkaslan'da. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.